Herkese merhabalar, ben Can Ayaz. A'dan Z'ye Koşu kanalına hoş geldin. Kanalı açtığım günden beri çok güzel sorular geliyor. Bazı sorular da şu şekilde geliyor. E, V O iki Max'ı nasıl arttırabilirim? İnterval antrenmanım olmuş mu? Bu interval antrenman nasıl? Tempo nasıl yapılır diye sorular geldi. Şimdi asıl konu şu. Neden interval yapıyorsunuz? Ya da niçin interval antrenman yapma ihtiyacınız var? Asıl sormamız gereken soru bir yerde bu. Şimdi aynanın karşısına geçtik. Bu örneği çok seviyorum böyle söylemeyi. Ben ne yapmak istiyorum? Koşu mu yapmak istiyorum? Ironman mi yapmak istiyorum? Bisiklet mi sürmek istiyorum? Yarışlara mı katılmak istiyorum? Öncelikle amacını bir belirle. Ne istediğini belirle ve bunu belirlerken de gerçekten kendine samimi ve dürüst ol. Yani yüzde yüz dürüst olmasan bile en azından yüzde yetmiş, yüzde seksen dürüst ol ve hedeflerini seçerken de ulaşılabilir bir hedef olsun. Diyelim ki hedefini belirledin ve ilk aşamada bir on K yarışına katılmak istiyorsun ki gayet makul bir hedef ve bunun için hazırlanmaya başladın. Hazırlandın, on K yarışına gittin, yarışı belki bitirdin ya da yarıda bıraktın diyelim ki. Ya da daha iyi bitirebilecekken de acılar içinde bitirdin. O zaman da bir şeyleri yanlış yaptığını fark ettin diyelim ki. Ve bunu düzeltme yoluna gittin. Bir şekilde antrenman programı yazdın kendine, internetten araştırdın, indirdin, birçok kaynağa baktın, Google'a girip baktığında maraton antrenmanı yazdığın anda internette bir milyona yakın kaynak bulabilirsin. Ama bu planlar ne kadar sana hitap ediyor? Yani e, bu planlar senin için kişiselleştirilmiş planlar mı? Kesinlikle değil. İnternette bulduğun planlar genel planlardır, genel antrenman planlarıdır. Bizim buradaki söyleyebileceğimiz şey, yani online coaching almalı mısın ya da bir antrenörle çalışmalı mısın sorusu da şu. Eğer ki bir üçüncü göz tarafından izlenme ve genel bir antrenman metodolojisi uygulanıp başarıya ulaşmak istiyorsan ve bunlara da bir yerde kafa yormak istemiyorsan bunu antrenör senin için yapıyor ve sana bir antrenman periyotlaması yaparak antrenman planını oluşturuyor ve bu tamamen sana özel olmuş oluyor. Tabii bunun için bir minimum bir koşu saati, nabız bandı yeterli. Program içerisinde kullanılan bir takım aplikasyonlar var ve bu program yazılırken de sana özel oluyor. Aynı zamanda bir antrenör sadece sana program yazmakla kalmıyor da senin başarıya ve koşuya olan bakış açısını değiştirmeye başlıyor. Yani senin için on K bitirmek çok önemliyken ya da on K'yı belli bir süre altını koşmak çok önemliyken oradaki süreye ve şu kadar sürede bitirmem lazımdan ziyade aslında yaptığın işten keyif almaya odaklayacak olan kişidir antrenör. Ee, hangi seviyede olursan ol, bir seviye sonra antrenmanları kendin yazıp kendin uygulaman yıpratıcı olabilir. Bununla ilgili zaman da harcamak istemeyebilirsin. O yüzden de bu tarz durumda antrenörle çalıştığın takdirde Birçok şey daha hızlı gidecektir. Yani birçok şey aslında daha hızlı bir şekilde ilerleyecektir. İlk başladığınız zaman sabırlı olmanız gerekiyor. Elit atletlere bakmak yeterli burada. Elit atletlerin gelişim eğrisine baktığınız zaman yaklaşık on yıl süren bir gelişim eğrileri var. Özellikle uzun mesafe atletlerinde önce kısa mesafeden başlarlar. Daha sonrasında bu kısa mesafe sonrasında da mesafelerini uzatırlar. Süratte dayanıklılık geliştirmeye başlanır ve daha uzun mesafelere giderler ve bu eğri yaklaşık on yıla kadar sürebiliyor. Dolayısıyla şimdi bizim kendi hayatlarımız var, iş hayatlarımız var, özel hayatlarımız var ve sonradan spor hayatımıza dahil olduysa beklentilerimizi de buna göre oluşturmamız gerekiyor. Her seviye sporcu için ya da her branş için İstanbul içerisinde belli kulüpler var. İşte triatlon için olan, bisiklet için olan, koşu için olan takımlar var. Takımdan ve antrenörden ziyade de ilk başta yeni başladın diyelim ki hiçbir şeyle ilgin yok ya da bilmiyorsun, yani koşuya nasıl başlayacağını bilmiyorsun. O zaman da bununla ilgili özellikle İstanbul içerisinde çok güzel koşu grupları var. Hem buradaki koşu grupları seninle aynı duyguyu paylaşan insanlardan oluşuyor ve aynı zamanda koşu grupları içerisinde deneyimli koşucular da olduğu için sana çok güzel yol gösterebiliyorlar. İlk başta buradan başlamak da bir yöntem. Oradaki insanlarla kaynaşıyorsun, arkadaş oluyorsun. Ee, burada da amacını belirlemeye başlıyorsun. Amacın e, daha böyle spesifik bir hedefe doğru hazırlanmaksa e, bir antrenörle çalışma yoluna gidebilirsin. Tabii bir antrenörle çalıştığın zaman da sadece sana program yazan taraf olmuyor antrenör. Aynı zamanda dediğimiz gibi senin mindsetini değiştiren, bakış açını değiştiren de kişi oluyor. Başarılı olmanın tek bir kuralı yok ve bu kişiden kişiye göre değişen bir şey. Yani başarılı olmak için tek bir hat doğrudur diye bir şey yok. Herkesin kişisel özelliklerine göre hareket etmeniz gerekiyor ve bunu iyi analiz etmeniz gerekiyor. Antrenör bir yerde de bunu okuyan kişidir. Yani sadece parametre üzerinden değil, aynı zamanda kişilerin, çalıştığı sporcuların mindsetini bilen kişidir. Ve bunu değiştirmek için de eğer ki olumsuz gittiğini gören bir şey varsa bunu değiştirmek için de uğraşacaktır. E, antrenör büyük resme odaklanır ve sizin aslında neden bunu böyle yapıyorum dediğiniz yerde unutmayın ki antrenör aslında sizi daha farklı bir şekilde yönlendirecektir. Daha büyük bir resme gidiyordur. Bu da başarıya ulaşmak için bir yöntemlerden biridir diyebiliriz. Buna bir güzel bir örnek de şöyle verebilirim. Elmas çok değerli bir e, maden diyebiliriz. Elmasın toplanması ve çıkarılması da çok meşakkatli bir iş. Yani elması çıkartırken etrafına kilolarca çamur ayıklıyorsunuz, çamuru çıkartıyorsunuz ve o cevhere ulaşıyorsunuz. Siz bir elmasa ulaşmak istiyorsanız bunun için çaba harcamanız gerekiyor ve bunun için de sabırlı olmanız gerekiyor. Özellikle endurance sporlarına adım attıysanız sabırlı olmanızda gerek var. Bu ister bir antrenörle çalışın, isterseniz de kendiniz yaptığınızı farz edelim. Her şeyin başında sabır geliyor. Başarının sırrı diye Google'a yazdığınız zaman başarının sırrı hırs değil, aslında azimden geliyor, çalışmaktan geliyor. Bunu Google'da bile aratınca görebiliyorsunuz aslında. Çok da uzağa gitmeye gerek yok.
Ee, ama bir şeyleri bilmediğiniz takdirde de, yani yarış içerisinde örnek veriyorum şu tarz diyaloglar da olabiliyor. İşte antrenman içerisinde hazırlandın, çok iyi antrenman yaptın ama yarışa, yarış içerisinde duvara çarptım diye bir tabir var. Bu duvara çarpma tabiri işte dediğimiz gibi bazen insanlar, kişiler kendine yüzde yüz samimi olamıyor. Mesela örnek vereyim, ben bir antrenörüm, aynı zamanda bir uzun mesafe atletiyim ama benim de bir antrenörüm var. Çünkü ben kendime yazamıyorum. Yazdığım zaman da samimi olmuyorum ya da kendime yüzde yüz dürüst olamıyorum. Kendime bir antrenman programı yazdığım zaman ya bugün hava yağmur yağıyor ya da bugün işte çıkmasam ya da antrenman içerisinde antrenmanı değiştirebilirim. Yani bu rahatlık oluşmuş oluyor ama bir antrenörle çalıştığınız zaman aslında bir yerde sorumluluk da hissetmeye başlıyorsunuz ve bu sorumluluk duygusu da aslında bir yerde sizi ittiren bir şey oluyor. Yani bir katalizör etkisi yapıyor size ve dolayısıyla daha iyi bir sonuca gidiyorsunuz. Antrenör her zaman için sizin hedeflerinizi öğrenir ve bu hedeflerinize göre de aynı zamanda bir antrenman periyotlaması oluşturur. İnterval nasıl yapılırdan ziyade intervali neden yapıyorsun kısmı burada devreye giriyor. Çünkü her antrenmanın bir mantığı var ve bir yarışa ya da bir hedef hazırlanırken de sezonluk periyotlamanızda temel dönem dediğimiz base dönem, yükleme dönemi, peak dönemi ve taper dönemi dediğimiz bir dönem var. Taper döneminden sonrasında da zaten yarışa geçiyorsunuz. Yarış haftasına girmiş oluyorsunuz. Antrenmanları yazmak ya da uygulamakla ilgili vakit harcamak istemiyorsan ve bir tarafta seni izleyen, parametreni gözetleyen, senin sağlığını gözetleyen birinin olmasını istiyorsan antrenörle çalışman burada mantıklı oluyor. Umarım bu video içeriğinde seni aydınlatabilmişimdir. Antrenman ve online coaching almalı mısın konusunu anlatmaya çalıştım. Burada dediğim gibi önemli olan senin beklentin ve ne istediğin, hedeflerin. Bu hedefleri düzgün bir şekilde, gerçekçi bir şekilde belirlemene antrenör yardımcı olabilir ve senin aynı zamanda bakış açını değiştirecek olan kişidir. Yani sadece sana kağıt üzerinde bir antrenman programı yazmayacaktır bu kişi. Aynı zamanda bakış açın da değişecektir. Dediğim gibi umarım faydalı olmuştur. Bu ve benzeri içeriklerin gelmesinin devamını istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Sevgi ve sağlıkla kal. Kendine dikkat et.